Şöyle ayarlayayım. Ya felaket rüzgar var ya. Felaket. Puf diyor lan. Bu arıyı çok sevdim. Bilmiyorum nasıl çıkacak şeyden de. Arkadaşlar ızgara atamadım. Atas, atsaydım ah. Yani var ya. Biliyorum. Millete eleştiri yapıyorum ve ızgara atmıyorum. Ve yani büyük bir enayilik ya. Şuna bak. Milletin bal alamadığı sezonda. Şuna bakın ya. Harikalar dünyası. Resmen harikalar dünyası. Yani şu petek alın terimizi yani zararı kurtarmasa da keyfimizi yerine getiriyor. Heh. Dolu. Birkaç erkek atmıyor ya. Bu arı çok güzel çıktı ya. Arkadaş üç, altı. Oo, bu da güzel. Ve yanındakiden. Allah Allah. Arkadaşlar nasıl? Vallahi çok güzel. Yani şu şu arıya bayılıyorum ya. Bu arı, bunda damızlık yapayım ben bunu ya. Arkadaşlar şuna bak. Ya bunda da var. Bunda da var. iki kilo da bunda var. Yani az önce ki arılıktaki manzara hiç hoşuma gitmedi. Yani biraz boynu bükük geldik. Erkek çok fazla. Dedik bizimki de mi böyle acaba dedik. Bizimkinde yani böyle bir şey görmedim adamın arısında.
Böyle bir şey görmedim. Yani şöyle bir petek, şöyle bir petek gösteremedi bana. Adam erkek merkek. Yeni bal arkadaş. <coughs> Bir ay oldu buraya. Yani besleme falan kesinlikle yok. Bir aydır bu arı burada. Şu şekilde. Bir aydır. Ha. Şeyine geliyorum. Şöyle çevireyim de. Ah. Arkadaşlar motosikletimle geliyorum. Yani çok uzun bir yol. Pratik oluyor biraz motosikletle. Yani yanımda da hiçbir şey getirmedim. Yani evdekiler de merak ediyor nedir, tadı nedir, tuzu nedir. Felaket bir fırtına var. Yani arının çalışmaya öyle fırsatı yok. Ve şu buluttan kaçacağımı hiç sanmıyorum. Ve şeye doğru gidiyor. Erdemli'ye tarafına doğru gidiyor. Allah'tan. Yani gelse hemen iki dakikada gelir. Evet arkadaşlar. Durum iyi. Burada bir muhabbet var. Vallahi anlamadım. Buna bakıp bakmadığımı da hatırlayamadım. İçinde ana olur, tane olur. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Vallahi boş işler. Balımız var. Ama millet bu sene kır balını beş yüz altı yüzden aşağı kimse vermeyeceğini söylüyor. Çünkü yok. Öyle bir bal alan olmadı. Ha bende de yani hepsi bu şekilde değil. Hiç bal vermeyen arılar oldu. Hiçbir şey alamayan arılar oldu. Bunları, bunları hep işaretleyeceğiz. Şey yapacağız. Bu nedir? Yani arkadaşlar ızgara atmadığımın Çok büyük cezasını çekeceğim. Ha bak bunda bir şey var. Ondan normal yani. Buna bir bakayım. Normal. Nasıl normal? Yani hiç ölücül değil. Bir tane bölüm yapmıştım. Anlatana da yok oralarda. Geziyoruz kendi kafasına göre. Şuna da bakayım. Yani herhalde kar etmeyeceğim ama zarar da etmeyeceğim. Kafa kafaya olur gibi düşünüyorum. Ama her arımda böyle olsaydı ben de ızgara atmış olsaydım ne vardı ama işte. Bak,